Bir kez daha kalbimi kaybettim. Acıyor. Sanki vücudum alev almış gibi. Beni canlı canlı yakıp küle çeviriyor.
Yani kalbin mi olmasını diliyordun? Bu hikayeyi hiç duymuş muydun? Bir varmış bir yokmuş. Kukla bir asker varmış. Askerin dileği ise balerinle sonsuza dek kalabilmekmiş. Ama askerin kalbi yokmuş ve o hissi nasıl yaşadığını açıklayamıyormuş. Bir gün sahibi ondan sıkılmış ve onu tutup aleve atmış. Asker alevin içindeyken bile balerinden gözlerini ayıramamış. Bir dahaki gün onca külün içinde minik bir kalp bulunmuş.
Muhtemelen kalp şeklinde küller. Ama gerçek bir kalp değil.
Peki ya kalpler küllerin içinden doğuyorsa?
Nasıl ölüp de bana verdiğin sözden dönersin? Ne şaka ama. Sadece kül. Külden başka bir şey kalmadı. Keşke ben de o ateşlerde yanıp ölebilseydim. Hayır. Aslında ben hiç doğmamalıydım. Asla doğmamış olmak. Gerçekten dileğin bu mu?